Bugün siz çıktıktan sonra fakülteye telefon ettim. Deniz'in daha ilk yarıdan bir sürü dersten ciddi devamsızlıkları var.
Buyurun bakalım. Hiç şaşırmadım desem. Yani bunun böyle olacağı belliydi Leman. Onu hiç istemediği bir okula yazdırdık.
Hayatta herkesin her istediği olmuyor Murat. Deniz o okulu bitirecek. Öyle ya da böyle.
Ya neden kendi çocuklarım hakkında söz sahibi olamıyorum?
Çocukların?
İkincisi yolda olduğuna göre çoğul konuşabilirim, öyle değil mi?
Ha.
Şu bahsettiğin sürpriz neymiş?
Canım o kadar büyük bir sürpriz değil. Hafizelere gidiyoruz. Deniz'in yanında söylemedim.
Hafizeleri mi? Nereden çıktı bu?
Ayşe Hanımlar da orada biliyorsun. Yani Deniz'in bütün arkadaşlarının velisi orada sayılır. Hem İzmirli komşularımızı özledik deyip bir çay içeriz, hem de okula diye her çıktığında nereye gidiyor, ne yapıyor Deniz? Bir öğrenmek istersin belki dedim.
Hepsi bu yani, öyle mi?
Evet bu. Hep benim konuşmamla olmuyor Murat. Çocuklarınla ilgili söz hakkı istiyordun. Al işte bir de sen konuş bakalım.
Sen bu işin tadını iyice kaçırdın abi. Böyle aklına estiği gibi habersizce Gülseren'e evi göstereyim demek de ne demek? Ya Osman evde olsaydı?
Kızım bunun habersizi falan yok artık. Birkaç güne kadar hissemi devrediyorum diyorum. Gideceğiz, nikah için gün alacağız. İlle tutturdu. Evi bir göreyim, yatak odam sığar mı, evin neresinde oturacağız diye.
Kusura bakma. Ben çocukların önünde 70'lik bir kart zamparayla 35'lik kız kurusu zevcenin oynaşmalarını görmek istemiyorum.
O nasıl söz kızım? Bana bak ağzını topla. Fena halde bozuşuruz ha.
Bozuşursak bozuşuruz, yetti artık be. Evlenecekseniz gidin başka yerde ev bulun. Burası olmaz.
Kız abla böyle apar topar geldik ama benim eşyam çok. Nereye nasıl yerleşeceğiz bir göreyim dedim.
Hadi kızım sen de elinle Gülcağızıma evi bir gezdiriver.
Abi sana ev müsait değil dedim.
Aa, bu merdivenler de gıcırdıyor sanki. Bunları bir elden geçirsek abla ha, ne dersin?
Sen de şeyini çıkardın Gülcağızım. Seç kendine bir oda. İşimiz gücümüz var. Hadi. Hadi kızım sen de hadi.
La havle, dur beni bekle. Olmadık yerlere girersin, kırıp dökersin.
Bir sıkıntın var Hafize Hanım. Bugün seni pek iyi görmedim.
Bizde ne sıkıntısı olur Haşmet Efendi. Hep aynı çile işte.
Ne yapıyor villadaki senin o kıl kuyruk? Perde arkasında saklanıp bakmaya devam mı yine ha?
Vallahi ben o işi anlamadım Haşmet Efendi. Adam hayalet gibi. Hani yüzünü gören cennetlik derler ya, tam o hesap.
Aman seni beni cennete o sokacaksa daha çok bekleriz. Şeytan görsün yüzünü.
Her gün hediye aldılar beni de. İki gün var, bir gün yok. Kendimi toparlarım diye sevinmiştim. Büsbütün hesaplarım karıştı.
Dur bakalım. Biz hayattayken karada kimse ölüm yok. Kahvede bir haber salayım. Sağa sola baksınlar. Sana yeni bir iş bulalım. Ama bir daha seni üzüntülü görmek istemiyorum. Sonra bozuşuruz ha.
Ben sana ne diyeyim bilmiyorum Haşmet Efendi. Hani bakınca senin de Sühabi'den geri kalır yanı yok ama. Şeytan mısın, melek misin ben daha bilemedim.
İnan bilmiyordum abla. Evin her yeri maşallah pek güzelmiş. Aslında senin kızın odası terasta manzaralı, banyosu da var. Tam yeni gelin odası gibi ama... Benim oğlana da bir oda lazım, onu diyorum. Hem salonda bir tane, benim gelinim gidenim çok olur diyorum.
Bana bak kızım, Osman amcanın bu işlerden haberi yok. Sana söylüyorum, duymuyor musun beni?
Aa, burada ne odası var?
Hamile kızın odası o.
Canan'mış. Ne haber Canan?
Sağ ol Gülseren de. Hayırdır?
Evi dolaşıyordum şöyle bir. Gerçi sizin odanız bayağı küçükmüş be.
Kusura bakma kızım, biz böyle çat kapı geldik girdik.
Yok Ayşe abla, ne kusuru.
Ay tabii canım. Canan benim yabancım mı? Kız, ne örüyorsun öyle bakayım pembe pembe?
Bebe işte Gülseren, öyle ufak tefek şeyler.
Ay ben oldum olası şiş tutamadım, beceremedim o işleri. Vaktin olduğunda benim oğlana da bir şeyler örsene.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ay şöyle modelini beğensem de bir iki gelinlik banyo kesesi yapsan sen bana ha? Ay korkma kız, parayla be. Yününü neyini de alırım. Hem sonra sana da iş olur.
Paran çok galiba Gülseren.
Sağ olsun Haşmet Bey bir dediğimi iki etmiyor abla.
Ne diyeyim? Allah aldığınız nefesi birken iki etmesin inşallah.
Aa, ulan var ya ben bu sahneyi resmen daha evvelden hatırlıyorum ha.
Allah Allah.
Tabii kızım ya. Yani bir fark var tabii. Biz o zaman Urla'daydık. Ha bir de benim yanımda kuzu, senin yanında Deniz vardı.
Ya sağ ol Efe ya. Yani bazen sana dostum demekle hata mı yapıyorum acaba diye düşünüyorum.
Allah Allah.
Ya şu bebek meselesini başından beri her şeyle biliyormuşsun ve bana söylememişsin. Nasıl dostluk bu bizimkisi?
Kızım o mevzu bizim Deniz'le aramızda olan bir şey yani. Seninle olan değil ki. Hem sen Deniz'e aşık, kuzuya da gıcık olduğun için o anda söylenebilecek en son kişi sendin.
Gördün mü bak? Bizim dostluğumuz buraya kadarmış Efe.
Nereye kadarmış?
Eski dostlar araya girene kadar.
Daha ne kadar benimle konuşmamayı düşünüyorsun sevgilim? Yarım saattir yürüyoruz ve tek kelime etmedim.
Sana kızgın olduğum falan düşünüyorsan kızgın değilim Deniz. Ben artık böyle şeyleri dert etmemeye kendi kendime söz verdim. Sadece kızgınım.
Haklısın, özür dilerim. Ya, Mine'nin evime gelmesine izin vermemeliydim.
Ya Deniz anlamıyorsun işte, sorun bu değil. Ya Mine sana gelebilir. Ama ya ben buna kızacak olsam zaten 4 tane balık alıp birinin adına Mine koymazdım. Ben iyi niyet adımımı attım. Bunu kötüye kullanırsanız da artık siz kaybedersiniz.
Peki hayatım sorun ne o zaman?
Sorun bana bu konuda yalan söylemiş olman. Annemle alışverişe gidiyorum dedin. Mine ile evdeymişsin işte.
Aslı, annemle alışverişe gittim. Hatta bak, bunu da Canan abla için aldım. Şimdi Hafize teyze falan da görür diye veremiyorum. Ve eğer benim adıma sen verirsen çok sevinirim.
Gördün mü bak işte. Birbirimize yeterince açık olmadığımız için her konuda yanlış anlamaya o kadar müsaitiz ki.
Bak, Mine ile alışverişten sonra buluştum. İnan bunu bana kızarsın diye senden saklayacak değildim. Yani böyle bir niyetim bile yoktu. Sadece haber verecek zamanım olmadı.
Deniz bak, birbirimize ne kadar açık olursak o kadar az yanlış anlarız. Eğer sen Mine'nin geldiğini bana söyleseydin, benim haberim olsaydı, Mine bunu bana söylediğinde öyle sap gibi ortada kalmazdım. Daha iyi olmaz mıydı?
Haklısın. Ne söylesen haklısın.
Sen de çok tatlısın. Ablam buna bayılacak.
Kızgın mısın bana?
Alıştık artık. Çocukluğumuzdan beri az dayak yemedik. Ama bu sefer çok gururuma dokundu anne.
Bilmiyordum Canan. Ellerim kırılsaydı keşke.
Azıcık güvensen be anne artık. Desen ki bu kız bu kadar şey yaşadı. Evet, küçük kızıma göre biraz aptaldır ama hatalarını tekrar edecek kadar da aptal değildir desen.
O nasıl söz kızım?
Yok anne, öyle işte. Yani benden şüphelensen bile içinden bu kız bir şey yapmışsa bir bildiği, bir iyi niyeti vardır da yapmıştır desen. Ben başka bir şey istemiyorum senden.
O adamın adını da parasını da duyunca tüylerim diken diken oluyor zaten. Bir de orada para eksik çıkınca nevrim dönüverdi. Affet kızım.
Ay bittim vallahi. Limon kolonyasını burnuma çeke çeke beyin damarlarımı çatır çatır açtım. Gitti mi o densizler?
Gittiler gittiler Ayşe Hanım gel.
Oh. Ay.
Ay onlar galiba gene. Canan sen bak ne olur. Ayşe ablam cinnet geçiriyor. Fizan'a gitsinler de. Gözüm onları görmesin vallahi. Ah. Ay Hafize ya.
Ne o Canan? Bizi içeri almayacak mısın?
Kimmiş kızım?
Aa, biziz Hafize Hanım. Biz geldik.
Ya çok güzel bir iki saatti. Keşke dönmek zorunda kalmasam.
Her güzel şeyin bir sonu vardır kuzucuğum. Bak biz böyle boşu boşuna kesmedik. Hadi bakalım doğru okuluna.
Hadi kendini özletme. Sen de sevgilime iyi bak. Sana emanet. Evde görüşürüz.
Ne oluyor bu kıza ya böyle kendinden emin tavırlar falan?
Bir tek büyüyen sen değilsin Almanyalı. O kız da büyüyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Birinin bu kadar çabuk değişmesi hiç normal değil. Sakın başka biri olmasın şu doktor çocuk falan.
Şişt, kızım bana bak, sen yine inceden su eline bağlamaya başladın, alırım ayağımın altına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.